There's something about the way that you understand. Mm-mm. We don't need to rush and we don't need to make.
Herkese selam. Sonunda yeni bir videodan merhaba. Bugün günlerden üç Mayıs Pazartesi ve sonunda bir video çekiyorum. Aslında bu bir karantina videosu olacak. Böyle bir videoyla dönmeyi planlamıyordum fakat şartlar bunu gerektirdi. Biliyorsunuz ki on yedi günlük bir karantinadayız ve ben de bu karantinaya tek başıma evde girmeye karar verdim. Normalde ailemin yanındaydım uzun bir aydır falan. Ailemin yanındaydım ve karar açıklanınca buraya geldim. Aslında tek başıma da demek istemiyorum çünkü yanımda şu an <laughs> aşağıda minik bir bebek var. Yani Maya var. Maya ile birlikte on yedi gün boyunca tek başımıza karantinadayız. Yarım saat sonra ilk dersim var, pazarlama dersi. Ondan önce hala kahvemi içmedim. Kahvemi yapmak istiyorum. Bir de bir annemi arasam iyi olacak.
Güzeller güzel.
Günaydın.
Nasılsın?
Sen niye süslendin bugün?
He? Hiçbir şey yokken. Bir gireyim o. Benim demek istediği neydi? Duruyor.
Yaklaşık yarım saattir Gerçeğin Peşinde programını izliyorum. Bu arada hayatımda hiç böyle programlar normalde izlemem ve bunu da ilk defa izliyorum. Fakat karşımda gördüğüm adam bana o kadar masum ve e, iyi kalpli biriymiş gibi geldi ki izlemeye devam ettim ve tam bu sırada ben onun ne kadar masum ve iyi birisi olduğunu düşünürken size bir şey anlatmam gerektiğini fark ettim. Yaklaşık bir ay önce bir olay yaşadım. Aslında tam olarak ben bir olay yaşamadım. Anlatınca anlayacaksınız. Ben YouTube'da böyle küçük kanalları, yaşlı, büyük çocuk, Fark etmez. Desteklemeyi seviyorum. Yani desteklemek istediğim, bana sevimli gelen bazı hesaplar oluyor ve o hesapları abone olup her video attıklarını, videolarını izleyip like atıp çıktığım, yorumlarını okuduğum bazı hesaplar var. Bunlardan bir tanesi de yaşlı bir adamdı ve bu yaşlı adam yabancı bir adam. Kanalında sürekli coverlar, işte şarkı coverları, şarkı söylediği videolar paylaşıyordu ve böyle bana çok sempatik gelen, tatlı gelen videolar paylaşıyordu. Takipçilerinin doğum günlerini kutladığı gerçekten tatlı bir yaşlı dedemiz vardı ve ben onu her videosunu gördüğümde girip dinleyip like atıp yorumlarını okuyup çıkıyordum. Sonra bir gün YouTube bana adamın bir videosunu önerdi, son videosunu ve ben adamı dört aydır, yaklaşık dört aydır hiç görmediğimi fark ettim. Hiç karşıma çıkmadığını fark ettim ve hemen girip yorumları okudum. Çünkü yani bayağı yaşlı olduğu için ölmesine açıkçası endişe ettim ve yorumları okuduğumda videoyu paylaştıktan on gün sonra öldüğünü anladım ve o kadar kötü yorumlar vardı ki videonun altında. Yani İnsanlar o kadar kötü yorumlar yapmışlardı ki şey diye düşündüm. Herhalde bu kötü yorumları adam dayanamadı, üzüldü ve öldü diye düşündüm ama işin aslı aslında öyle değilmiş. Ee, bu arada adamın çok fazla takipçisi vardı. Hatta hemen bir bakıp söyleyeyim. dört yüz yetmiş üç bin şu anda abonesi var ki bu büyük ihtimal azalmış abone sayısıdır. Ve yaklaşık beş yüz bin kişi eminim benim gibi adamı çok iyi görüp onu sevimli bulduğu için takip ediyordu. Ki hiçbirimiz adamın aslında bir suçlu olduğunu, aslında bir pedofili olduğunu bilmiyorduk. Aslında adam iki bin on dokuz yılında hapishaneden çıkmış ve hayatın aslında büyük bir çoğunluğunu da sanırım akıl hastanesinde geçirmiş. Tam böyle net bir bilgi vermek istemiyorum çünkü net bir bilgim yok aslında. Ben de yorumlardan öğrendiğim kadarıyla şu anda anlatıyorum ama gerçekten bunu gördüğümde, bu yorumları okuduğumda o kadar şok oldum ki bu da bu arada şu şekilde ortaya çıkıyor. Bir adam adamın aldığı like'ların yanında çok fazla dislike aldığını fark ediyor ve tabii ki adam tam adını, yani yaşlı adam oraya tam adını yazmamış YouTube kanalına ve kim olduğunu benim gibi bilmeyenler tabii ki bilmiyor ve gerçekleri bir videosunda anlatıyor. Böyle o yüzden şu anda böyle baktığımda kendime hep çok kızıyorum. Çünkü ben çok gerçekten dış görünüşe göre, yani dış görünüşüne dediğim hani bakıp bir insana bu iyi bir insandır, bu kötü bir insandır diye gerçekten ön yargısı olabilen bir insanım. Bunu kırmaya çalışıyorum bu arada ama hepimizin illa vardır. Yani sokakta geçen bir insan için bile bazı düşüncelerimiz olabiliyor. Fakat buradan da bu dersi çıkarmış oldum yine ve şimdi bunu izlerken yine aklıma bir gelince bu durumu da siz, olayı da sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok büyük bir şok yaşadığım bir gündü yani o bilgileri öğrendiğim zaman. Kahve, toz şeker, soğuk süt.
Umarım beni görebiliyorsunuzdur çünkü ben sizi pek göremiyorum. Benim aslında saat beşte bir dersim daha vardı fakat hoca dersi iptal etti çünkü bir konferansta konuşmacıymış. Ben de madem bu şekilde dersim yoksa diğer işlerimi halledeyim diye düşündüm ama o sırada ders çalışırken ya da bir şeyler yaparken, bir şeylerle uğraşırken bir şeyler yemeyi ve içmeyi çok sevdiğim için kendime soğuk kahve yapmayı karar verdim ki bu benim arkadaşlarım tarafından garip karşılanabilir çünkü ben normalde soğuk kahve pek sevmem ve yazın bile kahveyi sıcak içmeyi daha çok tercih ederim ki genelde soğuk içerim mecbur havalardan dolayı ama kahvenin sıcak halinden daha çok keyif alıyorum. Neyse. Hayatımda böyle birkaç kez soğuk kahve yapmayı çalıştım evde fakat hepsinde çok kötü sonuçlar oldu. Yani yarısı ya ılık oluyor, yarısı soğuk oluyor, ya yarısı sıcak. İşte garip bir şeyler ortaya çıkıyor. Hiç beceremedim. Eminim çok kolaydır yapması ama ben hiç beceremedim. O yüzden şimdi hemen YouTube'dan bir soğuk kahve tarifi buldum. Kavanozla yapıyor. O yüzden bir kavanoz çıkarttım. Ee, nefis yemek tariflerinin bir videosu bu arada bu. Ve yapmaya çalışacağım. Bu arada bu video için aslında granül kahve, düz kahve kullanmam gerekiyor. Ama ben bu Starbucks'ın vanilya lattesiyle deneyeceğim ki Starbucks'ta en sevdiğim içecek de vanilya latte'dir. Buradan bir bilgi geçeyim. Şimdi hadi yapalım.
Merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz bir kavanoza alalım.
I don't need to think about it.
İçerisine dört tatlı kaşığı granül kahve.
There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it, 'cause they can't bloom like you do. I don't see a way around it, 'cause everything has led me straight to you. It's nothing new.
beş dakika çalkalayayım diyor ama beş dakika biraz fazla değil mi? Ben beş dakika çalkalamayacağım.
Baby, I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside.
iki dakika karıştırdım. Bence yeterlidir. Bu arada ben tarifteki kadar koymadım. Çünkü çok fazla süt ve kahve koyuyordu. Ben kafama göre koydum. Soğuk. Şimdiye kadar yaptığım en iyi soğuk kahve. Şu an belki aranızda ders çalışacağım dediğin, işlerimi halledeceğim dediğin, Masumlar Apartmanı da nereden çıktı diyenleriniz vardır. E, bunu aslında dersim için yapıyorum zaten. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim, eğer ilk defa geldiysen kanalıma. Yeni medya ve iletişim okuyorum. Bilgi Üniversitesi'ndeyim ve bu benim son dönemim, hatta son ayım. Ve bunu da bir dersim için yapıyorum. Saat beşte ve bugün olan ve iptal olan dersimin ödevi bu. Ders izleyici çalışmaları adı altında geçiyor. Ve bu ders için her öğrenci şu an yayınlanan dizilerden bir dizi seçti ve dört bölüm ya da beş bölüm boyunca bu dizileri izliyoruz ve günlük tutuyoruz.
Benim de ödev olarak bunu yapmam lazım. Geç bile kaldım. O yüzden başladım az önce birazcık. Ya bugün ya yarın yüklerim onu. Bundan sonra başka şeyler daha yapacağım. Sizinle tekrardan görüşürüm birazdan.
You're always talking about leaving. Milk carton, black and white face. Smile vacant for the picture. Parents waiting in the driveway. Oh, my darling Arizona, why you packing up your suitcase? Hasn't anybody told you?
Yazıyı yazdım. Aslında bir tane daha yazsam iyi olur fakat ondan önce daha önemli halletmem gereken bir işim var. O da final projemle ilgili. Bu dönem final projesi için yine YouTube'a içerik üretiyoruz. Aslında bu dönem hem YouTube'a hem Instagram'a içerik üretiyoruz. İki platform içinde Instagram'a Reels, YouTube'a videolar üretiyoruz. Birazcık projemizden bahsetmem gerekirse YouTube'a haber sözlüğü, Instagram'a ekran sözlüğü adı altında aslında birbirine çok benzeyen bir proje yapıyoruz. İki proje gibi de düşünebilirsiniz. YouTube'daki için her hafta beş kelime buluyoruz. Bu kelimeleri haberlerden buluyoruz. Haberlerde geçen, anlamı pek bilinmeyen ama güncel olan kelimeleri seçip e, o kelimeleri incelediğimiz videolar hazırlıyoruz. Instagram'da ise yine baş kahramanlarımız kelimeler, fakat orası için bulduğumuz kelimeler daha H D K'da geçmeyen, gençlerin ağzından duyduğumuz, büyüklerin çok bilmediği, ya böyle internet ortamında, videolarda vesaire duyduğumuz kelimeler oluyor. E, şimdi böyle anlatınca ne kadar açıklayıcı oldu bilmiyorum, fakat sizin için buraya Instagram adresimizi bırakırım. Hem orada profilinde YouTube videolarımızın linkini de bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Belki ilginizi çekmiştir. Destek olmak isterseniz, izlemek isterseniz hesabı da bırakıyorum. Şimdi ise benim yine montaj yapmam gerekiyor. Fakat bu haftanın montajı birazcık farklı olacak. Normalde videolarımızı stüdyoda çektiğimiz için o görüntüler üstünden bir montaj yapıyordum. Fakat bu hafta stüdyoya gidemediğimiz için evde grafikler üzerinden bir bölüm hazırlamam gerekiyor. Ve ben daha önce hiç grafikli bir bölüm hazırlamadım. Onun için aslında nasıl bir şey yapabilirim, neler yapsam falan onu düşünüp onun üstüne birazcık çalışacağım. Ve bu sırada aslında size de hangi uygulamaları kullandığımı, nasıl yaptığımı böyle küçük bir şekilde gösteririm diye düşünüyorum.
All we do is drive around aimlessly, trying to forget who we wanna be, trying to just breathe and be carefree, baby, you and me. Head up in the stars, driving fast cars, feeling like we're outlaws with our Scars.
Pijamalarımı giydim ve videoyu kapatmaya geldim. Uzun zamandır video çekmediğim için bugün içimde ayrı bir enerji vardı. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Fakat aynı zamanda şu anda ve büyük ihtimalle bu videoyu paylaşırken de birazcık korkuyorum, belki beni unutmuşsunuzdur ve videomu izlemezsiniz diye. Fakat yapacak bir şey yok eğer öyle de olursa, çünkü üç ay ara verdim ve üç ay oldukça fazla bir zaman. Her neyse, size aslında kapatmadan önce son bir şey daha söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde kombin Reels'ları paylaşmaya karar verdim ve bundan yola çıkarak bir Reels çektim. Kesinlikle bir kombin Reels olmadı. Ona benzeyen bir şey oldu. Fakat öyle bir Reels paylaştım Instagram'ımda. Beni orada da takip edip desteklerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
She said her favorite color yellow. It looked good on her dress. Tryna be slim, thick, nothing less. But she's falling. In.